Merhaba sevgili değerli takipçilerim. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar sunarım. Sizlere bugün şöyle leş kaktüslerimden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Benim leş kaktüslerim şöyle bol bol tohum yaptı. Bu da böyle. Bunları ben neden böyle tül bohça için aldım arkadaşlar? Ya da mesela bu tül bohça yok. İnce bayan çorabı, ten çorabına da geçirebilirsiniz. Yani bunlara geçirmezsek ya bohçaya ya da bir ten çorabına, bunlar zamanla oluştuktan sonra uçuşuyorlar patladığı zaman arkadaşlar. Yani bunların tohumlarını almak istiyorsak muhakkak böyle ya bir şöyle tül bohça içine geçireceğiz ya da bir ten çorabının içine geçirirsek uçuşmazlar. Bunlardan birçok birçok arkadaşlar, bakın bakın. O kadar çok, o kadar çok, nasıl diyeyim sizlere, leş kaktüsü üretilir ki anlatamam. Şimdi ben bunları arkadaşlar üstünden almak istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Bu daha önce oluşmuş bütün tohumları. Bir de şurada var. Şunu da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunları hepsini ben dökeceğim. Şöyle bir büyük bir kabın içine. Şuradan alalım bakalım. Ayırabileceğiz mi? Mesela şimdi bunların tam açma zamanı arkadaşlar. Ben bunları almadığım zaman üstünden ne oluyor? Bitkimizin kuvveti şöyle inşallah koparamadan, zarar vermeden alırız üstünden. Evet, aldım. Şöyle şimdi sizlere şunu göstereyim arkadaşlar. Bakın. Nasıl, görüyorsunuz mu? Çıkarabileceğim mi? Böyle tüylerin içinde arkadaşlar bunlar. Şöyle göstersem tek elle yapamıyorum. Evet, şöyle ters çevirelim. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Nasıl? Bakın baştan şöyle bu oluşuyor arkadaşlar yeşil olarak. Sonra kuruduktan sonra böyle tüycüklerin içinde bu tohumcuklar Oluşuyor ve biz bunları artık şuradan temizlememizin vakti çoktan gelmişti. Benim zamanım olmadığı için ben yeni ayırıyorum. Ayırken de bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bilginiz olsun diyerekten. Dediğim gibi temin ben onu anlatıyordum. Bitkimizin kuvvetini aldığı için çiçek açmıyor. Şimdi bunları aldığım zaman üstünden arkadaşlar bitkim çiçek açacak. Şöyle kenara alayım şunları. Ötekini de açalım arkadaşlar şunu. Şöyle bakın, bakın arkadaşlar. Oy benim güzellerim, maşallah barekallah. Birçok birçok tohum oluşmuş bakın. Şunu ben buradan bunu da kopartıyorum tabii ki. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu da atılacak. Şimdi bunu da boşaltalım. Bir sürü bir sürü bizlere arkadaşlar bunlarla nasıl diyeyim yani bir tarla ekilir mi? Ama ben bunları ekmeyi düşünmüyorum. Ama nasıl ekildiğini sizlere onu da tarif edeceğim arkadaşlar. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Dolu dolu. <laughs> Rabbim. Şuraya bakın arkadaşlar. Of of, hepsi oluşmuş, hepsi oluşmuş benim yavrularım. Tabii bunları biz tüycüklerini ayıracağız arkadaşlar. Altındaki tohumlarını alacağız ekmek için. Onlar bizim için. Bakın. Of of, yumuş yumuş arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Oy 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 oy. Şu alt kısmına hepsi toplandı. Hatta ben şunu da açabilirim. Bakayım açabilirsem. Bakın arkadaşlar, bu daha da oluşmuş çoktan beri. İnşallah dalını kırmadan alırım. Şuradan kopartayım baştan dalını. Evet. Bunu da aldık. Şöyle şunu içinden ayıralım. Bakın bununkiler daha çok oluşmuş arkadaşlar. Uf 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 uf, maşallah maşallah maşallah. Ne de bereketli. Ay anam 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 anam. Görmüş olduğunuz gibi bunlar böyle tüycüklerin içinde arkadaşlar. Bakalım içinde nasıl tohumu var bunun. Ama arkadaşlar bunların içinde kimisinde yok. Olmuş olsa böyle siyah siyah olacak bakın.
Şöyle bakalım daha hangisinde var. Yani hepsinde yok bakın arkadaşlar. Tohum yapmış ama içinde siyah siyah tohumları olması gerekiyor. Biz bunları ekmemiz için, yani bunların hiçbiri ekilmez. Bakın arkadaşlar, İçlerinde kırdım. Sizlere göstermek için siyah tohumları var mı diyerekten. Fakat ben siyah tohum göremedim. Dur bakalım başkasında var mı? Daha hepsine bakalım. Eğer bulursam size onu göstermek istiyorum da şu alt kısmında baya baya var ama. Bakın arkadaşlar, hiçbirinde oluşmamış bunlar. Yani tohum değil bence. Bakın tohum yapmış fakat içlerinde tohum yok. Anlatabildim mi? Bunların içlerinde tohum olmuş olsa arkadaşlar böyle siyah siyah oluşacak böyle tohumları. Bakın hiçbirinde tohum oluşmamış. İki tane bunda vardı tohum kesesi. İki tane de bunda vardı arkadaşlar. Şunu da alalım üstünden de yavrum, bu da hafiflesin. Şöyle. Evet, bunu da aldım görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hiç dökmeme gerek yok. Ötekilerini döktüm. Bu tohum keselerini üstünden almadığımız sürece bu leş kaktüsleri çiçek açmıyor arkadaşlar. Artık sonbahar ayında bunların tam çiçek açma zamanlarıdır. Mutlaka mutlaka sizinkiler de böyle tohum kesesi yaptıysa hemen aslında üstünden almak gerekiyor bu tohum keselerini ki bitkimizin gücü ona gidiyor. Tomurcuk vermiyor. Yani çiçek açmaya hiç mecali kalmıyor çiçeğimizin. Ona çok dikkat edelim. Bir de şuna değineyim arkadaşlar. Her leş kaktüsü tohum yapar mı? Yapmıyor arkadaşlar her leş kaktüsü. Bende hemen hemen 5-6 saksı var. Bu görmüş olduğunuz bu iki saksı yaptı sadece. Zaten bu güzelliğim benim her sene yapıyor, her sene yapıyor. Bir de dikkat ederseniz fazla güneşte kalmaması gerekiyor. Bu güzelliğim benim fazla güneşte kaldığı için görmüş olduğunuz gibi yaprakları nasıl renk almış, kırmızımsı renge dönüşmüş. Yani yakıcı güneşten kollamamız gerekiyor. Bir de bunlar leş kaktüsü deniliyor ama dikenli değil arkadaşlar. Bir de öteki kaktüsler kadar susuzluğa gelmiyor. Suyu çok seviyor. Hatta susuz kaldığı zaman mesela benim bu güzelliğim şimdi susuz arkadaşlar. Şöyle yaprakları büzüşük hale geliyor. Yani ben susuzum diyerekten. Evet, toprağına bakayım. Oo, bayağı da, evet, bayağı bayağı da susuzmuş bu güzelliğim benim. Şimdi güzelce onu ben bir Kana kana sularım. O zaman bu yaprakları daha da diri oluyor. Görmüş olduğunuz gibi yaprakları böyle yeşil olması gerekiyor aslında. Dediğim gibi öteki kaktüsler gibi bunlar, öteki kaktüsler suyu sevmiyor, bunlar suyu seviyor. Bir de bol böyle direkt güneş alan yerde olursa bu görmüş olduğunuz gibi böyle renk alır. Ama bu bol aydınlık, direkt güneş almayan yerde baktığım için bakın yaprakları nasıl güzel yeşil olmuş. Bir de bunlardan üretmek isterseniz tohumlarından arkadaşlar, şöyle torf toprağın içine, bir kabın içine torf toprak koyun. Biraz da perlit koyun, yumuşak olsun. Onun üstüne bunları serptikten sonra, tabii ki bu tüylerden arındırdıktan sonra sadece tohum kısımlarını, tabii tohum yaparlarsa, benimki gibi yapmamışlarsa olmaz. Tohum yaptığı zaman şunların içinde siyah siyah böyle tohumları oluyor. Fakat görmüş olduğunuz gibi ben baktım işte sizlerle birlikte, fakat hiç tohum yok. Bunların hiçbirini ekmeyeceğim. Eğer olmuş olsaydı dediğim gibi bir tane torf toprağın içine, bir kabın içindeki toprağın içine bunları serpecektim ve de üstüne az bir şey gene torf toprak serpecektim. Hafif böyle güneş almayan, bol aydınlık, açık havadar yerde kendi kendilerine 2-2,5 ayda bitiyorlar. Bir kere denedim ben, çok güzel oldu arkadaşlar. Sera yöntemi de yapmadım. Bazıları sera yöntemi yapıyor. Üstünü sera streçle kapatarak, hiç gerek yok. 2,5 yani 3 ayı bile bulmadan bitiyorlar. Oluyorlar yani tohumdan da oluyorlar. Tohumdan üretmesek de mesela bunların bir tane dalından alın arkadaşlar. Çok da çabuk tutuyor. Mesela şöyle göstereyim sizlere. Şu dalı ben almış olsam arkadaşlar, bu dal mesela ekeyim ben bunu toprağa, hemen tutuyor. Tabii ki bu ekmek, yeniden üretmek, ekmek için de ilkbahar ve sonbahar aylarını seçersek çok çok ideal oluyor. Yaz aylarında çok sıcak olduğu için ille hasar görüyor ve çok çabuk tutmuyorlar. Ona da çok çok dikkat edelim. Hemen ekebilirsiniz ya da bu dalı aldıktan sonra ben öyle yapıyorum. Hemen ekmiyorum. 3-4 gün yarası şöyle kuruması için bekliyorum. Temiz bir peçetenin üstüne bırakıyorum. Orada 2-3 gün yarası kurusun diyerekten, hatta bir hafta bile bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yarası iyice kuruduktan sonra ekebilirsiniz nemli bir torf toprağı. Kaktüs sukulent toprağı da olabilir. İçine biraz vermikülit mutlaka karıştırın, perlit. Bir de hazır kaktüs sukulent toprakları oluyor. Onlara da ekebilirsiniz. Onlar da çok ideal bunun için. Dediğim gibi bunlar öteki kaktüsler gibi susuzluğa hiç gelmiyor arkadaşlar. Yani Daha suya ihtiyaçları var. Toprağı tam kurumadan hafif hafif kontrollü olarak sulamamız gerekiyor. Kök çürümesi de çok çok görülüyor bu leş kaktüslerinde. Ona da çok dikkat edelim. Yani aşırıya da kaçmayalım. Suladıktan sonra kabımızın altında kesinlikle su bırakmayalım. Hem bitkimiz için zararlı hem de koku yapar. Onun için mutlaka suladıktan sonra bir saat sonra altındaki kabı mutlaka mutlaka temizleyelim arkadaşlar. Yani altında su bırakmayalım. Üretimi de dediğim gibi oldukça oldukça çok kolay. Nasıl yerde bakıyoruz ona da değineyim. Bol aydınlık, direkt güneş ışığı almayan, havadar bir ortamda, iç ortamda olmuyor arkadaşlar. Tamam, iç ortamda da bakılır ama nasıl diyeyim sizlere, dış ortamda bakıldığı gibi fazla gelişim göstermiyor ve çiçek açmıyor. Benim şimdi bu güzellerim bol bol çiçek açacak. İnşallah o zaman da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar ben onu. Çok güzel çiçekleri var. Bir de aklıma gelmiş ki şuna da değineyim. Leş kaktüslerin çiçekleri çok kötü kokuyor diyorlar. Ama benim bunlar leopar desenli açıyor. Ben hiç kötü koku görmedim. Neden artık? Onu da hiç bilmiyorum. Bazı arkadaşlar diyor çok kötü kokusu oluyor. Ben de hep zaten bu leopar deseninden var. Hiç hiç böyle kötü bir koku duymadım. Hep de koklarım özellikle özellikle bakalım kötü bir koku hissedeceğim mi diyerekten. Yok arkadaşlar. Bilmiyorum, bilen varsa bana onu açıklarsa çok çok memnun olurum. Sade bu leş kaktüslerin bordo rengi olan var, böyle çok büyük açıyor. Onlara çok kurtçuklar falan toplanıyor. Bir de çok kötü kokuyor diyorlar. Ondan bende olmadığı için onu pek bilemiyorum. Ben sadece bu leopar desenlerine baktığım için sizlere bunlardan ancak bilgi verebiliyorum arkadaşlar. Bakımı öteki kaktüslerden bile çok çok kolay. Sadece sulamasını aşırıya kaçmayalım ve dış ortamda bol aydınlık yerde bakmaya, havadar yerde bakmaya özen gösterelim arkadaşlar. Mutlaka mutlaka açık havadar ortamda bakalım. Bir de şuna değineyim. Soğuğa dayanıklı mı? Eksi derecelere hiç dayanıklı değil arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle hava soğukları eksi derecelere geldiği zaman dış ortamdaysa mutlaka mutlaka koruma altına alın. Yani nasıl diyeyim? Böyle ben bunları içeriye almıyorum. Dışarıda açık balkonumda bakıyorum. Fakat mutlaka mutlaka havalar soğuduğu zaman koruma altına alırım. Yani nasıl diyeyim, dayanıklı değiller soğuğa. Hemen hemen etkileniyorlar don olaylarından. Bu da yani bundan da bilginiz olsun. Fazla soğukta bırakmayalım arkadaşlar.
Tohumdan üretime de bahsettim arkadaşlar. Bakın bakın şuraya bakın. Bir sürü bir sürü. Yumuş yumuş. Allah'ım ya Rabbim nasıl? Görüyor musunuz? Bunları hepsi, ben bunları bohça içine geçirmeseydim, tül bohça içine geçirmeseydim hepsi uçuşup gidiyorlar. Bir de bunların, ona da değineyim arkadaşlar, patlama anı var o tohumun. Bir güzel oluyor. Onu çekemedim. Evde olmadığım için bir gün inşallah onu da denk getirirsem onu da çekmek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. O an da çok güzel yani. O patlama anını bir göreceksiniz. Nasıl nasıl Rabbim diyorum ya, nasıl güzel şeyler yaratıyor. Hepsinin böyle baktıkça baktıkça insan değişik değişik ilhamlar alıyor bu güzelliklerden. Bugünlük aklıma gelenler bunlar arkadaşlar leş kaktüsü hakkında. Eğer buna da değinmediniz diyerekten sorularınız olursa yorumlar kısmından yazarsanız çok çok memnun olurum. Başka sorularınız olursa, yani başka çiçekler hakkında da, bu leş kaktüsü hakkında da yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Gördükçe, elimdeydikçe mutlaka mutlaka yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Benim bu kanalımın adı altında Instagram sayfam da bulunmakta. Orada da günlük paylaşımlarımı yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol çiçekli güzel günler dilerim. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere.